Selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel izleyicileri, takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün heyecanlıyım arkadaşlar çünkü şu an sizler de ekranda faturayı ya da mesajı görüyorsunuz. Bugün doğalgaz faturamla, geçtiğimiz ay gelen doğalgaz faturamla lüks restoranlarda neler yiyebiliyorum ona bakacağım arkadaşlar. bin iki yüz on beş lira gibi bir bütçemiz var. Bakalım bin iki yüz on beş liraya lüks mekanlarda neler yiyeceğiz, hep beraber görelim. Hadi başlayalım. Yine şöyle hafif bir şeylerle başlayayım dedim arkadaşlar. Şu an lüks bir mekandayım. Divandayım arkadaşlar. Burası da bilen bilir gerçekten böyle lüks bir pastane ama masamız sallanıyor. Hocam bu masayı değişsek mi? Başka yere mi otursak? Başka bir yere geçelim. Bir saniye, bu çok sallanıyormuş. Aynen, bu masa iyi, daha iyi. Şimdi böyle küçük küçük başlangıçlar yapmak istedim arkadaşlar. Burası ortalama yetmiş T L bir fiyatı var kankacığım. Ne aldım size onu göstereyim. Çünkü lükse lüks takılacağım. Tamam, bu biraz daha bizden. <laughs> Ama burada kaşarlı kruvasan var arkadaşlar. Kaşarlı kruvasan ısıttırdım böyle pizza. Yani bunu normal bir şey pastanesindeyseniz, işte mahalle semt pastanesinde ne kadar tutar tam bilmiyorum ama altmış dokuz liradan biraz daha uygun tutabilir. Ama buraların ürünlerini gerçekten ben beğeniyorum. Yediğim dönemler olmuştu. Yalnız şunu şunlarla kesip bununla yemek tam bir Fırat Sobutay işi. Bugün neler yiyeceğiz inanın ben de biliyorum ama kestiremiyorum neler olacağını. Burada şunu da yapacağım. Yani normalde işte atıyorum bir hamburgeri otuz beş liraya kırk liraya yiyorsan daha pahalısını yiyeceğim. Daha iyisini yiyeceğim. Onlara dikkat edeceğim. Bu güzel, şunu da çok merak ediyorum ya. Bu nasıl görünüyor? Geliyor. Bak şunu takdir ettim. Lüks bir pastanedeyim ama bu böyle şeyde yiyeceğimiz tarzda da böyle mahallede falan tarzı da uydurmuşlar yani. Çok tırnak içerisinde hani derler ya asortik falan diye. Çok da öyle değil, gayet de güzel olmuş. Lüks mekanlarda yiyeceğim dedim ya. Ulan doğalgaz faturası sen bu kadar geliyorsan dedim. Ben de bir günde en lüks mekanlarda neler yiyebiliyorum ona baktım. Yani bunlardan daha pahalı şeyler de şu an yiyebilirdim sabah, bulunabilir. Böyle temkin demeyelim de biraz daha kontrollü de olmak istiyorum. Kademe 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 ona göre harcamak istiyorum. Ama çok güzel bir başlangıç yaptım. Hadi bir su böreğinden de yiyeyim. Keremcim sever misin su böreği? Biraz daha ısıttırabilirmişim. Az ısıttırmışım. Bu sıcak olur kanka. Çay ne kadar? Ona bakacağım. Çay yedi lira. Okey. O zaman kardeşlerim şunları gömelim. Geliyorum. Şimdi yedik burada arkadaşlar. Başka mekanlara doğru şimdi yola çıkıyoruz kardeşlerim. Nusret'in mekanına geldim. Burada hamburger yiyeceğiz ama nasıl bir hamburger yiyeceğiz? İstiyorsanız hep beraber gelin görelim kardeşlerim. Buyurun.
Evet, hava çok güzel olduğu için ben dışarıda oturmayı tercih ettim. Birazdan işte menüyü getirecek arkadaşlar ve ben de menüde bakalım ne sipariş vereceğim. Ama gel gel kardeşim, gelebilirsin. Hoş bulduk, selamlar, merhabalar. Şimdi burada full burger arkadaşlar ve şey var, kızartmalar var, işte içecekler, milkshake falan, bu tarz şeyler var. Direkt hamburger. Burada birkaç hamburgeri ben baş, diğer mekanlarında yemiştim. Ama burada yemediğim bir tane hamburger var. Golden burger yiyeceğim arkadaşlar. Bildiğin altından hamburger yiyeceğim ve yedi yüz kırk beş T L fiyatı. yüz seksen gram dana burger var içinde, dana füme var, çıtır yaprak soğan var, cheddar peyniri var, yenilebilir altın yaprak ve ev yapımı patates kızartması var. Beni burada etkileyen ev yapımı patates kızartması oldu. Yani çünkü böyle, böyle mekanlarda ev yapımı patates kızartması bulamıyorum kanka. Golden Burger'imizi sipariş verelim ya. Bir tane Golden Burger rica edeceğiz.
Tamam. Nasıl pişirelim?
Ortayı pişmiş olsun. Ortayı pişmiş olsun. Çiğ olmazsa sevinirim. Teşekkür ediyorum. Eyvallah.
İçer misiniz yanında?
Yanında içelim. Ne içelim? O da altın kaplamalı milkshake mi? Golden milkshake.
Hayır.
Altın kaplamalı milkshake olmazsa olmaz. O zaman onu hamburgerin üstüne içelim. Yanında gitmeyebilir.
O zaman öyle yapalım.
Öyle yaparız. Tamam. Kanka yani altından da içecek varsa o altından içecek de içilir şimdi kardeşim. Yani adamlar altın burgeri yapmış, altın milkshake de yapılmış. Yalnız Amerika'da duyduğuma göre McDonald's'larda falan bu milkshake'i e, hamburgerle yiyorlarmış yurt dışında. Menülerin hepsinin yanında böyle milkshake çok tüketiliyormuş. Bunu bilen duyan var mı? Bu gerçekten doğru mu? Ben gidip görmedim. Gidenler diyor. Yani şu an hayatımdaki en pahalı burgeri yiyorum arkadaşlar. Yenilebilir altını yedim bu arada önceden biliyorum. Ama ilk defa yedi yüz kırk beş liraya Nusret'te burger yiyeceğim. En son Nusret'e de benim videoda gitmiştik sanırım değil mi? iki üç yıl önce bir videoda gitmiştim yine böyle bir hesapta falan birini ısmarladığımı hatırlıyorum. Vallahi heyecanlıyım. Görsel nasıl olacak, ne yapacaklar bilmiyorum. Bunların özel bir sunum şeyi var arkadaşlar bu arada. Kuru buzla falan böyle şov yapılıyor. Ama burada kuru buzla şov olmuyormuş. Onu sordum. O direkt diğer karşı taraftaki e, şubede oluyor. Burada normal bir şekilde sunum şeklinde getiriyorlar. Heyecanlı mısın Kerem? Daha önce hiç altın bir yemek gördün mü? Bak burgeri geçtim, böyle altın kaplamalı görmüş müydün? Ben de sürekli kanka kebap olsun, şey olsun, şırdanı bile altından yerim. Altından kaplayacaksın şırdanı. Oha, çok mantıklı lan. Bir gün boyunca yediğim her şeyi altın kapladım. Video bana bayağı bir pahalıya patlar da. Düşünsene şırdanı altın kaplıyorsun, kebap yiyorsun, altını kaplatıyorsun. Her şey ya. Peynir ekmek yiyorsun, tost yiyorsun la bildiğin sanayi tost yiyorsun, ütü tost yiyorsun, altın kaplıyorsun. Arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ya bak işte Kerem insanoğlu yedi yüz kırk beş lirayı verince kafası açılıyor. Neyse çenem düştü. Hamburger geldiğinde ben yine buradayım. Şov işine bayılıyorum ya. Ama öf öf öf.
Kameraya da gösterebilir miyiz onu kardeşim? O için güzelliğini, o etin güzelliğini. Çiki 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 çiki. Bu ya. Elimde altın kalmış kanka, bir saniye. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tepsi altınsa alıp götürürüm. Eldivenimi de şöyle bir giyeyim. Bak maydanozlu parmesanlı patates kızartması da geldi. Beni şu an hamburgerden daha çok cezbeden bir şey varsa bu ortamda budur. Bunun hastasıyım. Bu da altın gibi pişmiş. Ama altın kaplama değil. Sen burada altın kaplama olsa yetmiş lira falan olur. yüz lira falan olurdu. Bakar mısın abi ya? Kanka bir parça marça altın altın uçarsa haber ver. Kerem peşine düşelim. Abi burası bu işi çok güzel yapıyor. Gerçekten Nusret'in etini ve hamburgerlerini harbiden seviyorum. Sürekli gelip tüketmesem de hamburger konusunda gerçekten şaka bir yana, işin şov eğlencesi bir yana en iyi hamburger yediğim yerlerden başlarında geliyor. Harbiden çok güzel hamburgerleri. Etleri çok güzel bir kere abi. Baksana yani gel. yüz seksen gram et var. Dana bacon, işte kuru etler falan var. Hmm. Paranın zaten dokuz yüz lirasını, faturanın hemen hemen hepsini burada yedik. Burada yedik yani. Burada altın kaplamayla girsek birkaç bir şeye. Öf. Altından cappuccino yapıyorlar mı acaba? Yok mu bir cappuccino'muz ha? Baktım da göremedim, soracağım. Aslında varsa bir altın cappuccino patlatalım kanka burada. Altından cappuccino her türlü gider. Neye gidiyorsun Kerem? Oğlum adam kendi içiyor altın cappuccino diyor, içiyor şöyle. Biz de iç, ben de istiyorum yani altın kaplamalı cappuccino olsa on numara olur. İçerim ben de yani. Hmm. Bunu niye ben normal hamburger gibi yiyorum abi? Yavaş yavaş yemem lazım şunu ya. Bunu yavaş yavaş yiyeceğim ki tadı çıksın. Yani yedi yüz kırk beş lira hayatımda ilk defa bir yemeğe bir anda vermişim yani. Hamburgere yani. Başka şey vermiş olabilirim. Şimdi onu girmeyeyim. Ama bir hamburgere yedi yüz kırk beş T L para verdik baba. Normalde bunun fiyatı ne kadardı acaba? doksan yüz lira civarı olması lazım. Vallahi bakmadım ona. Öyle bir şey olması lazım. Ama işte altın girince kanka, e malum bu şeyler falan, enflasyon, enflasyon dünya genelinde sıkıntı var. Altın da pahalılaşıyor. Dolar da döviz de pahalılaşıyor doğal olarak. Milkshake'in patates kızartması yiyeceğim arkadaşlar. Çilekli milkshake çünkü patates kızartmasıyla çok güzel oluyor. O zaman kardeşlerim milkshake'imiz de gelsin. Bir altından çilekli milkshake içelim. Onu da sipariş verelim hatta. Milkshake'i alabilir miyim? Onu da geldiğinde ben de buradayım kardeşim. Ve Paket alacağım ben bunu. Ben bunu çorumla çocuğumla yemezsem içmezsem içimde kalmaz, getiririm onları da. Onları da getiririm. Kendimi şu an Arap turist gibi hissettim, yemin ederim. Kanka full altın burası. Patates kızartmam da yanımda lütfen. Şimdi şöyle bir içeyim mi? Oğlum çok iyi lan. Milkshake çok iyi. Altının tadı gelmiyor yoksa yani hani. Oğlum şekli çok güzel. Ben bozmak istemiyorum ya. Versene şunu bir de tek çek. <laughs> Şeklini falan bozmak istemiyorum. O zaman şöyle bir yudum daha alayım. Bak elim yine altın olmuş ya. Ben şimdi neyi nereden nasıl yiyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Her yerden dalıyorum ben. Bu üstündeki ha şantiye. Okey. Altın kaplama Oreo. Şimdi buraya batırınca altını gitmiş. Bu ama sprey bence. Hani onda üste konuluyordu. Bu da altın kaplama sprey muhtemelen kardeşlerim. Ama bu arada milkshake'in tadı da fena değil. Bunu zaten bence tek yiyemezsin ya. Tek içemez yani bence. Çünkü harbi şekerli arkadaşlar. Bu e, tek içilecek bir şey değil. Zaten iki tane koymuşlar. İki kişi götürün diyor. Yani bir buradan bir buradan iki kişi gömün diyor. Bir şey diyeyim mi? Okey. Yani görsel anlamda tam bir şov yani. Lezzet açısından kötü değil kesinlikle. Lezzeti de güzel. Ama görselde baktığınız zaman yenilebilir altın spreylerle, kaplamalarla burada bir şova dökmüşler işi. Esprisini yaptım ama gerçekten yabancı turistler işte Araplar çok seviyor bu tür şovu falan. Yani bunu gerçekten video için sipariş verirsin gibi geliyor bana. Yani hani ben tutayım da bir altın burger yiyeyim diye gelmem. Gelirim Nusret'in normal kendi burgerlerinin tadını, lezzetine bakarım arkadaşlar. Onu yerim. Bunlar da biraz işin şovu. Bizim de amacımıza hizmet ediyor. Çünkü lüks mekanlara gidip bizim normal gündelik hayatta da yiyebileceğimizi daha fazla, daha pahalıya yiyebilmekte. Şu an onu da başarıyoruz. O zaman bir gömüp gelelim mi? Bence bir gömüp gelelim hadi. Yedik içtik. Hesabımız da geldi arkadaşlar. Evet, tahmin ettiğim gibi şöyle de gösterelim. sekiz yüz seksen T L. Hamburgerimiz yedi yüz kırk beş, milkshake'imiz yüz otuz beş T L. Islak mendil de rica edebilirsek. Çünkü elimi sileceğim, altınları sileceğim, o ıslak mendili de yanımda götüreceğim arkadaşlar. Şimdi de Atlas Mühürdar yetmiş sekize geldik. Benim canım oğlumun ismini taşıyor bu mekan ve muhtemelen kalan son üç yüz iki liranın tamamını burada güzelce ezeceğiz, ezeceğiz, ezeceğiz dedim. Konuşamıyorum bile çünkü altın burger gerçekten benim dilimi damağımı değiştirdi kardeşlerim. Şimdi burada farklı ve güzel yemekler yiyeceğiz. Haydi gelin. Mekanımıza oturduk. Böyle bölüm bölüm yerler var arkadaşlar. Biz de böyle biraz daha sakin, rahat çekim yapabileceğimiz bir yere geldik. O kadar böyle şey ki, minimal ve güzel döşenmiş ki. Ben bunlara şey diyorum, arkadaşlarımın böyle evlerinde falan da oldu. Gizli zengin evi diyorum kanka. Burada böyle gizli, güzel, elit bir e, yer. Şimdi hemen menüye bakmak istiyorum. Aslında böyle aşırı pahalı bir yer değil. Tamam mı? Aşırı pahalı bir yer değil. Ama ben en pahalı şeyleri söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada böyle zeytinyağlılar, işte vegan var. Ama et türü şeyler de var. Hemen onlardan bir sipariş vereceğim.
Dana kaburga doksan altı lira. Şu an gözüme çarpan en pahalı şey e, doksan altı lira bunun fiyatı. Bir tane de dana dil söylerim. Tatlılar var. Aa, tatlılarda şu an en pahalı şey gözüme çarptı, kırk T L. Çikolatalı unsuz kek. File badem. Pahalı ama tadını beğenir miyim bilemedim. Tam bir vejeteryan. Bunu yemiştim sanırım. Vegan yemekler yediğimde yemiştim. Bir de şey söyleyelim ya. Burada mezeler falan baya böyle güzel diyorlar. Karışık meze tabağı da söyleriz bir tane. Ondan sonra da hesaplarız. Onun fiyatı ne kadar? seksen beş T L'de o. Tamam ya. Burada tüm hepsini yemiş oluyoruz. O zaman ben sipariş verip geliyorum arkadaşlar. Karışık meze tabağımız geldi bile arkadaşlar. Şimdi bu Atlas restoranın, yani bu Atlas mekanının ürünleri aslında şöyle biraz daha farklı. Misal veriyorum, bu falafel şu an gösterelim istiyorsan Kenan. Bu görmüş olduğunuz falafel bildiğiniz ödüllü, gerçekten hani bayağı meşhur bir falafel. Yani burada gördüğünüz her ürünü işte farklı şehirlerden getiriyor. O dönemin atıyorum yeşilliği nerede iyiyse o mevsimde onu kullanıyorlar ediyorlar ve kendileri yapıyor. Hiçbir şekilde hazır yok. Turşuları kendileri yapıyor. Ee, onun için de aslında biraz daha farklı böyle güzel mekan. Ya bu binanın mesela bulundukları bina harabeydi. Çok iyi hatırlıyorum bu binayı da. Harabeydi. Kadıköy'de birkaç defa daha görmüştüm. Ama gerçekten yağmalanmış bir yeri alıp çok güzel bir şekilde böyle ne derler ona, gösterişten uzak kaliteli bir şekilde böyle dekor etmişler. Mimarisini de bozmadan. Ekmekleri de kendi yapın. O zaman şöyle bir bakalım mı? Mesela humus, tahin daha ağırlıklı. Biraz daha Lübnan usulü yapıyoruz bunu dediler. Burada işte karnabaharımız var. Baharatlanmış. İşte bu sosu üstüne döküp falafel sosunu da yiyebiliyoruz. Şöyle ben yine Fırat kardeşiniz ekmeğini aldı. Şuradan yoğurdunu aldı. Şununu aldı. Laps. Hmm. Kanka kaliteli yemeğe bayılıyorum. Çok seviyorum. Aşırı mutlu ediyor beni. Vallahi billahi. Şimdi şunu alıp şöyle bir... Dur gerçi ilk önce dökmeyeceğim. İlk önce şu... Şunu dökeceğim. Harbiden güzelmiş lan. Çok güzelmiş lan. Harbi çok güzelmiş falafel arkadaşlar. Harbiden güzelmiş. Abartmıyorlarmış yani. Hani kendi malını gereksiz yere övmüyormuş. Gerçekten güzelmiş. Turşu önemli. Turşuya da bakacağım. Keskin olmadığından hani şey olduğu çok belli. Ev yapımı olduğu çok belli. Acayip doğal kokuyor. Tadı. Abi ne güzel ya. Pera. Gel bakalım şu turşu güzel mi? Gel. Okuldan gittik aldık. Küçümeni. Gel bakayım, sen turşuyu seversin. Beğenecek misin bunu? Gel. Küçük gurme. Gel bakayım. Maskeni çıkartabilirsin burada. Nasılsın? İyi misin? Bir bak şöyle. Sese bak. Korç, korç, korç. Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi? Hadi geç bakalım sen çizime. Bir çizim bizim bir şeyler yapıyor kardeşim orada. Vallahi şu an iyi gidiyor. Şimdi bak, humus bende pek yok kanka. Ama yiyeceğim. Hani Hmm. Bu humus bende yok ama bu var. Mesela bunu daha iyi yiyebildim ben. Niye? Ben ona humus yemiyorum. Bu tam bak bu tabak tam var ya benim hanımlık ya. Bu tam benim hanımlık. Şu mesela kebapla falan öf. Vallahi bir şey diyeceğim, biz ben buraya daldım da şey falan gelecek, kaburga maburga gelecek daha ya. Bekleyeyim. Hı, ben bekleyeyim. İşte benim tayfa geldi. Önümde çok güzel hazırlanmış kibrit patatesle mayoneze, e, mayonez tabanlı böyle özel bir sos hazırlanmış ve tabii ki burada canımın ciğeri, iki göz bebeğim kaburga var. altı yedi saat pişirmişler arkadaşlar. Arpa şehriye bu altındaki pilavı onun suyuyla yapmışlar. İçerisinde işte zamanında alınan domates böyle tutulmuş. Yani özene bezene yapmışlar. Özene bezene yapmışlar. Benim için yapmışlar resmen. Şimdi ilk önce dille başlıyorum. Buradan sakatat seven tüm takipçilerime selamlarımı iletiyorum. Böyle sosuna batıralım. Hmm. Oha. Oğlum ben bu sosu ekmek banar yerim lan. Çok iyi. Aslında fiyatları baktığınız zaman çok aşırı bir pahalı bir fiyat değil arkadaşlar. Ama böyle hani gizli böyle lüks güzel mekanlar olur ya, tam öyle bir mekan. Aslında hani böyle gelinebilecek bir yer. Aş- aşırı aşırı pahalı bir yer değil. Abi şimdi şöyle bir şey var. Yani her şey pahalandığı için şey kestiremiyorum ben o ara. Yani lan pahalı mı aslında normal, işte bunu bu fiyatı satmasa buranın on şey yapacak, kaç kişiyi çalıştırıyor ediyor falan diye. Ama bu videonun konseptine uyuyor ve kibrit patatesi çok güzel olmuş lan. Hmm. Bu mayonez tabanlı ya, kendi yaptıkları şu sosa bayıldım. Yani hepsini kendileri yapıyor bunların. Bu sos harbiden favorim oldu ve böyle bir sosun dille yeniliyor olabilmesi beni acayip şaşırttı. Çok şükür Allah'ım. Neyden yesem ya? Şundan yiyeyim biraz daha. Bak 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 bak. Hmm. Arpa şehriyi yiyorsun ya, ağzına şey tadı geliyor. Bu işte karışık sebzeler, e, kapya biberler falan koymuşlar. Böyle bir pizza yo havası var bu e, arpa şehriyeli pilavdan yerken. Bir aylık doğalgaz parasını bir gün bile sürmeden lüks mekanlarda çatır çatır yedim. Harbiden çatır çatır hakkıyla yedim, yemin ediyorum ya. Bak bak bak, pişmiş soğan da gelmiş. Yani bunu bu arada istiyorsanız siz misal veriyorum şöyle parçalayabilirsiniz kardolarım. Ben hani tüm tüm atıyorum ama sen böyle insan gibi şöyle tiftik tiftik yapıp güzel güzel pilavla böyle beraberce sosuyla sakin sakin önünden atlı kaçırmıyormuşçasına yiyebilirsin. Fırat kardeşim biraz daha böyle biliyorsun az çok işte hunharca dalıyor kanka. Fırat Sobutayca dalıyor yani. Yoksa böyle şöyle tiftik yapıp yapıp güzel güzel. Yani burada işte böyle mekanlarda bunu söylüyorum. İlk defa geldim bu restorana.
Daha önce birileri tavsiye etmişti bana. Kapıda görüp gelmedim. Daha önce baktım, araştırdım. Yemeklerini falan çok merak ediyordum. Çünkü o arkadaşım da hatta Zeynep Çamcı. O da böyle zayıf olabilir ama Zeynep şeyi çok seviyor. Yemeği, kaliteli mekanları, işte kaliteli yemeklerin yerlerini çok iyi biliyor sağ olsun o da. Buraya mutlaka gidip kendi ürünlerini denemelisin. Yani kendi ürünleri dediği kendileri zaten hepsini yapıyor. Bak dedi. Teşekkür ediyoruz buradan. Evet, burada da tekrardan faturaya teşekkür ediyorum. Yani faturam sayesinde böyle bir gün yaşayabildim. Gelen fatura sayesinde. Altın burger yedim. Ondan sonra güzel böyle sabah kahvaltısı yaptım böyle güzel bir mekanda. Akşam yemeğimi de yine çok güzel bir mekanda yedim onun sayesinde. Videonun başında ben bin iki yüz on beş dedim değil mi? Ama orada yazıyor işte bin iki yüz elli iki lira yazıyor yani bin iki yüz on beş değil. Elektrik faturasıyla ne yapalım arkadaşlar? Onu da takipçilerimle yiyeyim ya. Elektrik faturasıyla takipçimle yiyeyim. Ama elektrik faturası bana daha az geldi. Evde pek elektrikle böyle bir işimiz olmadığı için ben loş ışık falan filan oturuyoruz. Çok bir, bir şey gelmedi işin aslı bana. Ama doğalgaz faturası. Gerçi baktığında ev biraz büyük bir ev. dört artı kaç? dört, dört buçuk artı bir gibi bir şey işte iki katla. Aslında normal bin iki yüz elli ama bin altı yüz lira geldiği dönem de oldu. bin altı yüz geldiği dönem de oldu ama artık bin iki yüz elli deyince dedim ki bin iki yüz elliyi ben dışarıda ezerim yerim. Sizler de yorumları lütfen belirtiniz kardeşim. Size ne kadar geldi? Sizde e, durumlar ne? Ya atıyorum iki artı bir eve bana dersin ki bin beş yüz iki bin lira geldi. O şeyde de çok fark ediyor. Evin montalaması işte dış montalamayla falan filan çok önemli. Ben söyleyeyim bizim ev montalamalı olmasa net üç buçuk. Net. Ev sahibi Allah'tan böyle montalamayı yapmış. Biraz daha böyle şey geliyor. Daha fazla gelmiyor en azından. Şimdi bunları e, gömmeye devam edeceğiz ama ben tatlıya değer kalsın istiyorum. Bunları sonra yine ekiple beraber gömeriz. Tatlıyı da çok merak ediyorum. Şimdi tatlıya geçelim hadi. Tatlı gelsin, tatlıyı gömelim. O nasıl? Kerem gördün mü? Buna benzer yedik biz. Buna benzer yedik. Bu da arkadaşlar bayağı sevilen, tüketilen ürünlerinden bir tanesiymiş. Un yok, yumurta, hakiki tereyağı hepsi var. Kekten kesinlikle bir farkı yok. Gayet tadı güzel. Harbiden hoşuma gitti. Ya bununla doğum günü yaparsın. Vegansın. Bu kekle doğum günü yaparsın. Normal klasik pastadan fazlası var, eksiği yok yani. Gerçekten fazlası var, eksiği yok. Tadı gayet güzel. Lezzetliymiş de. Buradan tekrardan <laughs> doğalgaz faturama teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tatlıyı gömüyorum ediyorum da e, hesabı da bu arada istemiştim ben. Evet, hesaba bakıyoruz. Tam üç yüz T L ediyor yani iki yüz doksan dokuz T L ediyor. Evet, ezdik. Doğalgaz faturasını çatır çatır sonuna kadar hepsini ezdik. Ben şunu şöyle vereyim. Temassız çalışır herhalde. bin iki yüz elli iki lirayı lüks, elit, hoş mekanlarda çatır çatır yedim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır siz de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.